Satanizm tarih boyunca farklı şekillerde var olmuş, ezoterik, gizemli ve bazen karanlık bir inanç sistemidir. Bu sistemin kökenleri eski çağlara kadar uzanır ve bazen yanlış anlamalar, hurafeler ve komplo teorilerine yol açmıştır. Satanizm genellikle Batı kültürlerinde kötü veya şeytani ile ilişkilendirilmiş olsa da tarihsel olarak çok daha karmaşık bir yapıya sahiptir. Tarihte Satanizm, antik dönemler ve eski inançlar, Antik Yunan ve Roma. Satanizm terimi antik çağlarda kullanılmasa da pagan inançları ve tanrıların kötüleştirilmesi gibi öğeler zaman zaman şeytani bir figürün varlığını ima etmiştir. Ancak burada amaçlanan şey doğrudan bir şeytan değil, çok daha geniş bir ahlaki ikilikti. Yunan'da karanlık tanrı Hades veya Roma'daki yeraltı tanrısı Pluto gibi figürler vardı. Hristiyanlık etkisi. Orta Çağ'da Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte Satanizm doğrudan şeytanla ilişkili bir kavram olarak şekillenmeye başlamıştır. Hristiyanlığın şeytanı Tanrı'nın zıddı olarak görmesi, zamanla Satanizmin tarihsel olarak kötülükle ilişkilendirilmesine yol açtı. Orta Çağ'da Vatikan, cadı avlarıyla Katolik Kilisesi, Engizisyon mahkemeleri aracılığıyla birçok kişiyi sapkınlık, büyücülük ve cadılık suçlamalarıyla yargılamış. Binlerce insanın işkenceye maruz kalmasına ve ölümüne neden olmuştur. Kendisi ise korkunç ve tüyleri diken diken eden eylemler gerçekleştirmiştir. Cadı avları ve Engizisyon mahkemeleri. Engizisyon, sapkın olarak görülen bireylerin ve grupların kiliseye bağlı kalmaya zorlanması amacıyla kurulmuştur. Malleus Maleficarum, Cadı Çekici adlı rehberle büyücülükle suçlananlara yönelik işkenceler sistematik hale gelmiştir. Büyücülük ve cadılık suçlamalarıyla özellikle kadınlar hedef alınmış, bunların büyük kısmı işkenceyle itiraflara zorlanmış ve yakılarak idam edilmiştir. Bu süreç yalnızca dini değil, aynı zamanda siyasi ve ekonomik sebeplerle de kullanılmıştır. Suçlanan bireylerin mallarına el konulmuştur. Vatikan'ın finansal skandalları. Vatikan Bankası, IOR. Modern zamanlarda Vatikan Bankası'nın kara para aklama, mafya ile işbirliği ve yolsuzluklarla ilişkilendirilmesi dikkat çekmiştir. 1982'de Tanrı'nın bankacısı olarak anılan Roberto Calvi, mafya ve Vatikan Bankası'nın karıştığı finansal skandalların ardından şüpheli bir şekilde ölü bulunmuştur. Kilisenin kar amacı gütmeyen bir kurum olarak bağışları kötüye kullanma iddiaları ahlaki bir ikilem yaratmıştır. Nazilerle ilişkiler. İkinci Dünya Savaşı sırasında Papa Titus II Pius'un Nazilerle ilişkileri nedeniyle Hitler'in papası olarak anıldığı ve Vatikan'ın savaş suçlularına yardım ettiği iddiaları vardır. Ratliness. Savaş sonrası Vatikan'ın Nazilere güvenli geçiş sağlamada rol oynadığı belgelenmiştir.
Okült ve gizli bilgiler, Vatikan gizli arşivleri. Binlerce yıllık belgelerin saklandığı bu arşivlerin dünyanın tarihini değiştirebilecek sırları barındırdığı iddia edilmiştir. Bu kilisenin sadece dini değil, politik ve bilimsel gerçekleri de manipüle ettiğine dair teorilere yol açmıştır. Örneğin, kilisenin Galileo Galilei gibi bilim insanlarına karşı sert tutumu, gerçeğin üstünü örtme çabası olarak görülmüştür. Vatikan'ın bir teleskop projesine dahil olması ve bu teleskobun dünya dışı yaşam arayışıyla ilişkilendirilmesi, bilimsel alanlarda bile dini motivasyonların etkili olduğuna dair spekülasyonlara yol açmıştır. Cinsel istismar ve ahlaki çöküş, kilise içindeki rahiplerin cinsel istismar suçları, Vatikan'ın skandallarla anılmasına neden olmuştur. Özellikle bu suçların üstünün örtüldüğüne dair kanıtlar, kilisenin otoritesini koruma adına ahlaki çöküşe göz yumduğunu göstermiştir. Sapkın gruplar ve simya. Tarih boyunca Vatikan'ın içindeki bazı grupların simya, büyü ve kehanet gibi yasaklanmış uygulamalara gizlice karıştığı iddia edilmiştir. Bu uygulamalar kilisenin resmi öğretilerine aykırı olsa da bazen güç ve bilgi arayışının bir parçası olmuştur. Rönesans ve sonrasındaki dönemde özellikle gizli topluluklar ve ezoterik akımlar arasında Satanizm bir tür isyan veya bireysel özgürlük arayışı olarak yeniden şekillenmiştir. Bu dönemde şeytan figürü otoriteye karşı bir sembol haline gelmiştir. Satanizm ve gizli toplumlar. Eski gizli toplumlar, örneğin Freemasonlar, zaman zaman satanizm ile ilişkilendirilmiş. Ancak bu toplulukların temel felsefeleri daha çok sembolizm ve ahlaki sorular üzerine odaklanıyordu. Ancak popüler kültürde bu grupların şeytani amaçlar güttüğü iddiaları ortaya çıkmıştır. Modern satanizm ve komplo teorileri. Satanist hareketlerin yükselişi, Anton LaVey ve Modern Satanizm. 1966'da Anton LaVey, Satanic Bible'yı yayımlayarak modern satanizmin temelini atmıştır. LaVey'in satanizmi, Tanrı'ya karşı bir başkaldırı değil, bireysel özgürlük ve kişisel gücü savunan bir felsefeydi. LaVey'in satanizmi, şeytanı bir figür olarak değil, insanın özgürlüğünün sembolü olarak kullanıyordu. Teist satanizm. LaVey'in satanizmi seküler, dünyevi bir bakış açısına sahipken, bazı insanlar şeytanı gerçek bir varlık olarak kabul eden teist satanizmi benimsemişlerdir. Bu görüş, Hristiyanlığın öğretilerine ters düşen bir anlayışa sahiptir ve şeytanın bir tanrı gibi tapılmasını içerir. LaVey'in ölüm döşeğinde cehennemle ilgili bir vizyon gördüğü ve mirasıyla ilgili pişmanlık dolu sözler sarf ettiği iddia edilmiştir. Bazı raporlara göre astral projeksiyon yoluyla Hristiyan olan kızı üzerinde kontrol sağlamaya çalışmış, ancak bir papazın müdahalesiyle bu çabası başarısız olmuş ve ölümüne yol açmıştır. LaVey'in son sözleri şöyle olmuştur. Ne yaptım? Burada bir şey çok yanlış. Bu tamamen yanlış.
Satanizmi terk eden bazı kişiler, LaVey'in cehennemin ebedi boyutunu gördüğünü ve Tanrı'dan ayrı olmanın gerçek dehşetini ancak çok geç fark ettiğini iddia etmişlerdir. Kutsal kitapta geçen kötülerin huzuru yoktur. Yeşaya 48-22 ifadesi bu durumla ilişkilendirilmiştir. LaVey'in savunmaya çalıştığı bireysel özgürlük satanizmi, son anlarında yerini büyük bir pişmanlığa vermişti. Son anlarındaki pişmanlık dolu sözleri, ağzından çıkan kelimeler, savunmuş olduğu satanizm hakkında yerini büyük bir pişmanlığa bırakmıştı. Öyleyse Tanrı olgusu, melekler ve şeytan gerçekti. Asırlardır Sümerlerden de önce gelen ve hatta Nuh öncesinden de gelen şeytan. Bir deyişle Lucifer, diğer bir deyişle düşmüş melek gerçekti. Öyleyse Adem'e secde etmediğine göre yaratıcı Tanrı ile muhalifti. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de dahil olmak üzere diğer tüm ilahi kitaplar bir kötü olgudan insanı kabul etmeyen bir takım varlıklardan ve kıyamete kadar sürdürecekleri insanoğlunu cehenneme yollama, İnsanoğlunun gerçekten gereksiz, alçak, birbirlerinin kanını döken insanoğlu varlığının, onların iddialarını doğru çıkarma adına, onlardan üstün olduklarını, Tanrı'nın hatalı üretim yaptığını ispat uğruna, hayatlarında baş şeytanla birlikte çalışıp bir iddiayı başarma yolunda kendilerini aramışlardı. Lucifer ve şeytan tapınma iddiaları. Freemasonların Lucifer'e taptığı ve ritüellerinin şeytani güçleri çağırmak üzere tasarlandığı iddia edilmektedir. Albert Pike'ın Morals and Dogma kitabında Lucifer'in aydınlatıcı ışık olarak anıldığı belirtilir. Bu ifade bazı eleştirmenler tarafından Masonların Lucifer'e bağlılık gösterdiği şeklinde yorumlanmıştır. Masonik ritüellerde kullanılan sembollerin, örneğin göz ve pentagram, okült ve şeytani anlamlar taşıdığı ileri sürülür. Gizli ritüeller ve kanlı ayinler. Masonların gizli ritüellerinde kanlı ayinler yaptığı veya insan kurban ettiği iddia edilmiştir. Bu teoriler genellikle masonların gizliliği ve sırları üzerine şekillenir. Freemasonların ritüellerinde yeni üyelerin kan dökülmesi durumunda Mason sırlarını koruyacaklarına dair yemin ettikleri iddiası sık sık dile getirilmiştir. Yeni Dünya Düzeni ve dünya hakimiyeti. Masonların Illuminati gibi diğer gizli örgütlerle işbirliği içinde olduğu ve dünya çapında bir yeni dünya düzeni kurmaya çalıştığı iddia edilmektedir. Bu düzenin temel amacı insanları kontrol etmek ve tüm dünya kaynaklarını ele geçirmektir. Freemasonların hükümetler, bankacılık sektörü, medya ve büyük şirketler üzerinde gizli bir güç oluşturduğu ve bu alanlarda şeytani bir sistem kurmayı hedeflediği ileri sürülür. Dini sapkınlık ve Tanrı'nın yerine Lucifer'i koyma. Freemasonların Tanrı'nın yerine Lucifer'i koyduğu ve dinsel otoritelere meydan okuduğu iddia edilir. Bu nedenle özellikle Katolik Kilisesi Masonluğu sapkın bir hareket olarak nitelemiştir.
Bazı masonik metinlerde geçen büyük mimar kavramının Hristiyanların tanrı kavramından farklı olduğu ve Lucifer'i işaret ettiği iddiaları bulunmaktadır. Kabala ve okült bağlantılar. Freemasonların Kabala, Yahudi mistisizmi, Hermetizm ve alşimi gibi okült geleneklerle bağlantılı olduğu iddia edilir. Bu geleneklerin gizli güçlere erişim sağlama ve ruhani varlıklarla iletişim kurma gibi unsurları içerdiği belirtilir. Mason ritüellerinin bazı antik gizem tarikatlarına dayandığı ve bu tarikatların şeytani uygulamalara sahip olduğu öne sürülmektedir. Mason sembolleri ve şeytani mesajlar. Freemasonların sembollerinin gizli şeytani mesajlar içerdiği iddia edilir. Örneğin gözetleyen göz. Bazı eleştirmenler bu sembolün her şeyi gören ve kontrol eden Lucifer'in gözü olduğunu öne sürer. Pentagram. Masonlarda kullanılan pentagramın şeytani varlıkları çağırma amacıyla kullanıldığı iddiası vardır. Knights Templar ve Mason bağlantısı. Freemasonların Orta Çağ'da Papa tarafından sapkınlıkla suçlanan tapınak şövalyelerinin devamı olduğu iddia edilmektedir. Tapınakçılar da Lucifer'e tapınmak ve şeytani ritüeller gerçekleştirmekle suçlanmıştır. Çocuk kaçırma ve kurban iddiaları. Daha uç komplo teorilerinde Masonların çocuk kaçırdığı ve şeytani ayinlerde kurban olarak kullandığı iddia edilmektedir. Bu iddialar genellikle diğer gizli örgütlerle ilişkilendirilerek gündeme getirilir. Anti-dinci bir hareket olduğu suçlaması. Masonların Hristiyanlığa karşı olduğu ve dünya genelinde dinleri yok etmeyi hedeflediği iddia edilmiştir. Bu suçlamalar özellikle Masonların herhangi bir din yerine evrensel bir etik üzerine yoğunlaşmasına dayandırılmıştır. Masonluğun şeytani öğretileri gizlemesi. Masonluğun aslında gizli bir karanlık bilgelik barındırdığı, bu bilginin yüksek dereceli üyelerle paylaşıldığı ve bu bilgilerin insanlığı şeytani bir düzene sürükleyeceği iddia edilmiştir. İslam'da gizli satanistlerin ve münafıkların varlığına dair anlayış, dini metinler ve tarih boyunca ortaya çıkan bazı inanç akımları çerçevesinde ele alınır. Bu bağlamda münafıklık ve şeytani eğilimler kavramları, İslam'ın temel inanç ve ahlak ilkelerine aykırı tutumları ifade eder. Bu tür tutumlar, dini inançları bozma, insanları saptırma ya da samimiyetsizlikle ilişkilendirilir. Münafıklar ve İslam'daki tanımı. Münafıklık, nifak. Kur'an'da münafıklar, içten inanmayan ama dıştan Müslüman gibi görünen, İslam toplumu içinde samimiyetsiz davranan kişiler olarak tanımlanır. Münafık kelime anlamıyla ikiyüzlü ya da gizli düşman demektir. Kur'an'daki münafık tanımı. Münafıklar iman etmedikleri halde iman ettiklerini söyleyen kişilerdir. Bakara Yaptıkları işlerde samimiyet yoktur. Gösteriş için ibadet ederler. Nisa 4:142. Münafıklar İslam toplumunu içeriden zayıflatmaya çalışır. Tevbe 9:67. Münafıklık Kur'an'da ve hadislerde iman ve amelde samimiyetin tam zıttı olarak ele alınır. Hz. Muhammed, münafıklığın tehlikesine dikkat çekmiş ve onları toplumun birlik ve güvenliği açısından tehdit olarak görmüştür. Diğer İbrahimi dini topluluklardaki kişilerin, dünyadaki bazı şeytani ve büyük dünya yöneticilerin örgütsel bağlantıları ve birliktelikleri ile bahsettiğimiz satanizm inançlarına bu yolla hizmet ediyor oluşudur. Yani bir nevi Müslümanmış gibi, bir nevi Hristiyanmış gibi veya Yahudiymiş gibi görünüp aslında kötülüğe hizmet edenler paraya ruhlarını satanlardır. Öyleyse bu okult satanist inançlardan daha da tehlikelidir. Onların emriyle insan öldüren fakat din adına işledim diyen, onların emriyle yolsuzluk yapan fakat halkına onlardanmış gibi görünen ama asla onlardan olmayan, dünyayı yöneten önemli aileler, emriyle özel eğitilen, profesyonel dini, siyasi, ideolojiyle yönetilen şeytana tapan kuklalar sahnededir. Tek tanrıları para ve konfordur. Korkulması gereken satanist inanç, ideoloji budur belki de. Hangi dinden ve inançtan olursak olalım veya hangi ırktan, merhametimizi, aklımızı daim diri tutmalıyız. Hiçbir insanı ötekileştirmemeliyiz. En kötüsü cahil olmamalı ve uyanık olmalıyız.